Oldu mu? Heh, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi hmm, şey izleyeceğiz. Hmm, bilgilendirme videosu üçüncü bölüm üçüncü bölüm arkadaşlar. Neden bilgilendirme videolarını daha çok yapıyorum diyorsunuz? Bilgilenin yani. Oyunun size faydası yok. Ben böyle düşündüm. Bilgilendirme videoları on kat daha fazla gelecektir arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Niye e, video gelmeye yavaşladı derseniz internetimiz azaldı. Oyun için video gelen yavaşladı. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Evet arkadaşlar. Şimdi videoyu izleyelim. Hmm. Evet arkadaşlar, kapağı kapatayım mı arkadaşlar? Bu yüzü şöyle kapatayım mı? Böyle mi daha güzel izlersiniz? Yoksa böyle mi daha güzel izlersiniz? Evet arkadaşlar, hadi başlayalım. Yorumlarda belirtin.
Hazırlanmıştır. Açıklama kısmından kanalına ulaşabilirsiniz. Ayrıca Yusuf Kayaalp'in kaleminden Cengiz Han ve Kurtlar artık tüm mağazalarda. Oğlum sen ne demokrasi düşmanı biriymişsin be.
No.
Bir sal bizim ülkeye be oğlum. Senin benim yaşımda kaç tane oğlum var aslanım? Saymakla bitmez. Ne olacak? Her şey çok güzel olacak. Hayırdır? Ekrem İmamoğlu'na mı görüşüyorum? Ne yapacaksın? Ya şu savaş bizi bitirdi be. Ne gülüyorsun lan? Gülmüyorum abi. Ne gülüyorsun lan? Gülmüyorum abi. Yavrum sen kaç yaşındasın? kırk üç yaşındayım, ne oldu ki? Bak kardeşim, sen güzel bir kardeşe benziyorsun.
Ama Put putra Putin var ya.
Benim yaşım yetmiş. Bak mabadıma. Bak bak iyi bak.
Kız.
Donum görünüyor. Donum olmazsa bizzat mabadımın kendi gözükecek. Günlerdir savaştayız diye sesimiz çıkmıyor. Hep bir Amerika arkamda, bir Avrupa arkamda diye muhabbet yapıyorsun. Batı bizi yalnız bırakmayacak şeklinde demeçler gerçekleştiriyorsun. Bize göndermeler yapıyorsun. Ne istiyorsunuz lan benden? Neredeyim oğlum ben? Psikopat mısınız oğlum siz? Psikopat mı görmek istiyorsunuz? Delirttin lan beni! Ukrayna, görkemli sarayları, büyük kiliseleri, lezzetli yöresel yemekleri ve şükrün en üst basamağı harika cıbırların bulunduğu muazzam bir ülke. Türklerin oraya neden çok gitmek istediklerini şimdi daha iyi anlıyorum. Virüsten sonra yok mu bir Ukrayna tatilimiz? Neyse, niyetimizi belli etmeyelim. Doğu Avrupa'nın en ateşli ülkesine merhaba deyin dostlarım. Burada işler tıkırında. İnsanlar para kazanıyor, mutlu mesut huzur ve barış ortamında varlıklarına devam ediyorlar. İnsanlar sorunlarını konuşarak hallediyor. Ülkeden bal değil siyasi istikrar akıyor. Burada bazı çağdaş dışı ülkelerdeki gibi herhangi bir şekilde ideolojik veya siyasi kutuplaşma yok. İnsanlar hep beraber tek millet, tek vatan, tek hatun diye haykırıyor. Tekrar beyan ediyorum gençler, Avrupa'nın barış durağına hoş geldiniz. Burada her şey harika. Fakat bu otokrat güç delisi karizmatik adamı görünce tekrar düşünün. Yaşasın Rusya. Evet, az önce söylediğim o bütün güzellikleri unutun. Çünkü çoğunu uydurdum. Bunlar hariç ama. Ukrayna her geçen dönem Rusya'ya karşı toprak kaybediyor ve siyasi krizlere konu oluyor. Ülkede bulunan Rus yanlısı gruplar yaşadıkları bölgenin Rusya'ya bağlanmasını isterken Ukrayna hükümetinin başındaki bu yakışıklı ve genç adam ayrılıkçılara taviz vermiyor. Fakat Rus yanlısı isyancı grupları destekleyen büyük adam Vladimir Putin ise o zaman senin pek bir hükmün kalmıyor be dostum.
Vladimir Putin çoğu kaynağa göre yirmi birinci yüzyılın en güçlü liderlerinden biri olmasının yanı sıra oldukça yayılmacı bir politikaya sahip. Amacı komünist bir rejim olmadan Rusya'yı eski Sovyetler Birliği gücüne ulaştırmak. Böyle bir karaktere sahip Rus liderle ayrılıkçı grupların bir araya gelmesi, aynen Gandalf ve Tek Yüzüğün bir araya gelmesi gibi dehşet bir güç ortaya çıkaracaktır. Bunu beyan etmek isterim. Putin'in başarılı yayılmacı politikaları sadece Ukrayna hükümetini değil, aynı zamanda Batı'yı da korkuya sürüklüyor. Özellikle de insan haklarının mucidi olan Amerika Birleşik Devletleri tedirgin davranıyor. Nitekim Ukrayna Batı ve Doğu bloğu arasında bir tampon bölgesi vaziyeti görüyor. Bu yüzden Amerika Ukrayna'yı kolay kolay yedirmeyecek gibi gözüküyor. Geçtiğimiz günlerde ise Ukrayna'nın Donbas bölgesinde olaylar tekrar alevlenmişti. Bu durum dünya gündeminin yeni krizi olmuştu. Biliyorum sizin de düşündüğü gibi Orus bu çocuğu döver ama Ukrayna'nın da eli armut toplamıyor. Peki neler oldu da bugün Ukrayna ve Rusya arasında bir savaş var diye merak ediyorsanız bunu size ücret karşılığında basit ve hızlı bir şekilde anlatabilirim. Yalnız ödeme için post kullanmıyoruz. Sadece bir like.
Çok avantajlı bir fiyat. Beleş.
Lanet olsun, komünizm kan kaybediyor. Bu durumu acilen düzeltmem lazım. Lenin'in mezarında kemikleri sızlıyor. Yapma... Ne oluyor lan? Hey! Hemen buraya geri gel. Daha pes... Lan bu ne genişlik? Kokoreçi fazla kaçırdım galiba. İshal olmuşum. Oğlum bu ne lan? Koyun gibi sıçıyorum. Yıl bin dokuz yüz doksan bir. Sovyetler Birliği emperyalizme karşı pes ederek dağılmış ve ortaya onlarca devlet çıkmıştı. Bunlardan biri tabii ki de konumuz olan Ukrayna. Fakat Ukrayna daha bağımsız olur olmaz büyük bir sorun vardı. O da zamanında Kruşçev tarafından Ukrayna'ya hediye edilen Kırım'dı. Kırım Ukrayna'nın bir toprağı olsa da orada yaşayanların çoğunluğu Rus'tu. Sadece Kırım değil, bu gibi birkaç bölgede daha Rusların sayısı fazladır. Birinci ana sebep bu. İkinciye gelecek olursak, Sovyetlerden sonra ortaya çıkan Rusya hala Doğu bloğunun deviydi ve karşısında ona karşı temkinli yaklaşan bir Avrupa Birliği vardı. Bu andan itibaren Ukrayna ya Batı'yı ya Doğu'yu seçecekti. Peki bu konuyu çok net bir şekilde çözeceklerine inanıyor musunuz dostlarım? Ne? Onlar demokrasinin en iyi temsilcileri mi? O zaman yanılıyorsun. Demokrasi her zaman işe yaramaz dostum. Zira Ukrayna'nın batı kesimi Avrupa Birliği'nden, Doğu kesimi Rusya'dan yanaydı. Yani halk bu konuda ikiye bölünmüştü. Hadi çıkın bakalım işin içinden. Ukrayna kimden yana olacaktı? Askeri gücü olan Rusya'dan mı? Hem askeri gücü hem de ekonomisi bir numara olan kapitalist Amerika'dan mı? Pardon, Avrupa'dan mı? Sizi bilmem ama siz o dönemlerde Rusya veya Avrupa Birliği'nde çalışan bir devlet görevlisi olsaydınız bu karmaşık durumu nasıl çözerdiniz? Ne? Direkt askeri tatbikatlar başlar sefere mi çıkardınız? Dostlarım kafanız hala orta çağda. Bunlar ilkel yöntemler, çağdaş dışı hareketler. Size yakıştıramadım. Demem o ki bu karışık durumu gidermek için taraflar hükümete kendi taraftarı olan bir hükümeti getirecekti. O zaman iki bin dört seçimleri gelsin dostlarım. Seçimin büyük adaylarını sizlere takdim edeyim. Sol tarafta Avrupa yanlısı Viktor Yushchenko, sağ tarafta Rus yanlısı Viktor Yanukovych. Adaylar burada olduğuna göre demokrasiyi belirlemek için sandığa gidelim mi beyler? Bam! yüzde kırk dokuz oyuyla kazanan Viktor Yanukovych oldu. Aramıza hoş geldin dostum. Fakat bu durum yüzde kırk altı oy alan Yushchenko'nun hoşuna gitmedi. Yaşasın, ben kazandım. Kahrolası pislik. Hile yaptın. Orta Doğu mu lan burası? Lan kes. Seçimler tekrarlansın. Eğer o seçimler tekrarlanırsa ben de şerefsizin tekiyim.
Aa, her neyse. Seçimlerde hile olduğu gerekçesiyle protestolar gerçekleşti ve bam! Demokrasinin fixlenmesi için tekrar seçime gidildi. İkinci seçimde Avrupa yanlısı olan Yushchenko yüzde elli iki oy alarak galip geldi. İtiraz ediyorum. Seçimler tekrarlansın. Yok öyle bir şey. O seçimler tekrarlanacak. Tekrarlanmazsa adi herifin tekiyim. Yeni Cumhurbaşkanı Viktor Yushchenko. Ya ben hatayı nerede yapıyorum? Ukrayna'nın başına Batı yanlısı bir hükümet geçtikten sonra Putin bu durumu kalleşçe yapılmış bir darbe olarak yorumladı ve Ukrayna'ya karşı günümüzün en kullanışlı silahını devreye soktu. Yaptırım. Haydi Yushchenko.
Yemek Sepeti'nden indirim yağmuru. Yüzde yirmi beşten yüzde elliye varan indirimler seni bekliyor.
Arkadaşlar sakın indirmeyin ha.
Başlamak için en iyi yer neresi? Roma. Roma piyadeleri tarihin en büyük imparatorluğunu oluşturan
Roma mı?
Haydi Yushchenko, Batı'nın gücünü halkına göstermen gerekiyor.
Ya bir git la.
Sakın pes etme. Güçlü ve dirayetli olasın. Ama öyle olmadı, sıçtım, batırdın dostum. Rusya'nın Ukrayna'ya ihraç ettiği petrol ve doğalgaz fiyatını iki katına çıkarması ve bu durumun karşısında Avrupa Birliği'nin hiçbir şekilde olaya müdahale etmemesi, üstüne bir de çilek sosu olarak Yushchenko'nun başarısız ve etkisiz siyaseti ülkeyi ekonomik krize ve bunalıma götürdü. Refah seviyesi dibi görmüş insanlar artık hayattan bıkmıştı. iki bin on yılına gelindiği zaman Ukrayna halkı bu sefer Rus yanlısı Yanukovych'e destek vererek onu Cumhurbaşkanı seçmiştir.
Ukrayna geberdi arkadaşlar.
İktidarı ele geçiren Yanukovych'in ilk icraatı bir önceki hükümetin Avrupa Birliği ile yapmış olduğu ticaret ortaklığı anlaşmasını iptal etmek oldu. Bu olaydan sonra zengin Avrupa Birliği ile yapacağı anlaşmalar iptal olduğu için zaten refah konusunda da çok da iyi olmayan Ukrayna halkının tepkileri yükseliyor ve insanlar sokaklara, meydanlara çıkıp hükümeti protesto ediyor. Protesto edenlerin arasında özellikle genç kesim oldukça fazladır. Gençler geleceği konusunda gözlerini kırpmadan hükümeti protesto edebiliyorlardı. Bu tepkiler o kadar ileri gitti ki ülke içerisinde silahlı çatışmalar çıkmıştı. Rus yanlısı hükümet bu olayları sert bir şekilde bastırmak istiyor. Fakat dostum kendine gel. Orta Doğu'da yaşamıyorsun oğlum. Burası şaibeli olsa da demokrasinin beşiği Avrupa. Burada demokrasiye karşı yapacağın en ufak bir hamle çığ olup mabadında belirebilir. O yüzden temkinli davran. Fakat Yanukovych bu konuda gözlerini kapatarak halka ateş açtırdı ve onların protesto haklarını yasaklattı. Tahmin edildiği üzere hükümetin bu hareketi protestoları daha da büyütüyor. Halk bu olaylar yüzünden iki şey istiyordu. Mevcut hükümetin istifa etmesi ve derhal erken seçimin gerçekleşmesi. Ülkenin içerisinde bulunduğu durum halk tarafından bir bağımsızlık savaşı mücadelesi başlatacakken Rus yanlısı Yanukovych daha fazla baskılara dayanamayarak ülkeden kaçarak Rusya'ya sığındı. Böylece iktidara tekrar Batı yanlısı bir hükümet geçti. Rusya bu durumu yine darbe olarak yorumladı fakat bu sefer yaptırımdan daha fazlasını yapacaktı. Kırım'daki Ruslar Ukrayna'dan ayrılıp Rus hakimiyetine girmek için bir referandum gerçekleştirdi ve yüzde doksanın üzerinde bir oy çıkarak Rusya burayı ilhak etti. Bu Putin'e göre Rusların anayasal haklarını korumak, Batı'ya göre de bir işgaldi. Size göre nedir onu bilemem. Kırım ayrıca ekonomik olarak da büyük bir ayrıcalıktı. Ukrayna neredeyse kolunu kaybetmişti. Görünüşe göre Vladimir Putin yirmi birinci yüzyıl dünyasında gücünü kanıtlamıştı. Ama Kırım'ın ilhakı yetmeyecekti. Fazlasında gözü vardı. Tez Avrupa taraftarı hükümetin bir şeyler yapması gerekiyor. Ukrayna hükümeti ülkedeki Rus gücünün yükselmesine karşın Rus milliyetine ait resmi her şeyi yok etmeye başladı. Bunlardan en önemlisi de Rusça dilinde eğitim ve Rus dilinin resmi dil olma yolundaki yasayı yürürlükten kaldırdı. Bu durum ülkedeki Rusları güvensizliğe etmiş ve Rusya aynen on dokuzuncu yüzyıldaki panslavizm politikasını uygulayarak Ukrayna'daki Rus halkının koruyucusu olduğunu Açıklamıştır. Ki bu Rusya'ya Ukrayna'ya müdahale etmesi için harika bir fırsat vermişti. Çünkü hala Ukrayna sınırlarında bulunan bazı bölgelerde Rus çoğunluğu vardı. Kırım gibi bunlardan bir diğeri de Donbas'tır. Donbas'taki ayrılıkçı Rus grup Rusya tarafından silahlandırılarak bölgede güç elde etmek isterken Ruslara bir kez daha taviz vermeyecek olan Ukrayna hükümeti orduyu işe dahil ederek iki bin on dört yılından günümüze dek devam edecek olan bir savaş başlattı. Ukrayna ve ayrılıkçılar arasında gerçekleşen bu savaşta binlerce insan hayatını kaybetmişti. Ukrayna tam üstünlük sağlayacakken Rusya olaya müdahale ederek dengeleri kısmen eşitliyor. Yani şöyle düşünün. Ukrayna askerleri cepheyi yarıp karşıya geçerken Ruslar olaya müdahale ediyor ve Ukrayna ordusu geri püskürtülüyor. Büyük badirelerden sonra Ukrayna ve ayrılıkçılar arasında ateşkes anlaşması imzalanmıştır. Böylece Donbas iki tarafa da bırakılmayarak özerk bir cumhuriyet haline geldi. Bölgede Lugansk Halk Cumhuriyeti ve Donetsk Halk Cumhuriyeti adında iki tane tanınmayan özerk ülke bulunmakta. Ateşkes anlaşması zaman zaman bozulsa da olaylar bir nevi duruluyordu. Fakat iki bin yirmi bir yılında bölgede tekrar bir askeri hareketlenme mevcut. E tabii ki bütün bu gerilimlerin fitilini yakan zat-ı muhterem Vladimir Putin'in ta kendisi. Rus ordusu sınıra on binlerce asker konuşlandırarak dünya
Ukrayna dayanır arkadaşlar. Merak etmeyin, Ukrayna dayanır. <laughs>
Rus ordusu sınıra on binlerce asker konuşlandırarak dünya tansiyonunu bir kere daha yoklamıştır. Putin bu özerk devletleri kendine bağlamayı oldukça kafaya takmış olsa da Ukrayna'nın genç cumhurbaşkanı olan Zelenski arkasında Avrupa Birliği ve Amerika'nın olduğunu, eğer Rusya delice bir hareket yaparsa duruma müdahale edeceklerini vurgulayarak Rusya'ya gözdağı vermek istemiştir. E ama karşısında kendisi gibi dünkü bir çocuk yok. Vladimir Putin var. Amerika'nın olaylara yaklaşımını sizlere anlayacağınız basit bir dilden anlatayım. Adamım yeter be. Ya doymayacak mısın sen? Kes ulan tatavayı. Yiyorsa orduyu getir de sınıra bir gövde gösterisi yapalım. Beyler ne oluyor ya? Ho Biden'cım ya sen emekli olmadın mı? Bir ayak çukurda zaten. Otokrat bir kafadan fikir alacak değilim. Buraya gerilimi arttırmamanız konusunda sizi uyarmaya geldim. Ne gerilimi ya? Kardeşimle muhabbet ediyorduk. Ne muhabbeti, tutturmuş savaş uzatma da işte. Muhabbet ediyoruz. Sen rahat ol ihtiyar. Biz halledeceğiz bu durumu. Ya Putinciğim bu işleri medenice halledin kardeşim. Konuşa konuşa demokrat bir şekilde. Tamam sen merak etme, ben oldukça kibar olacağım arkadaşlar. Rahat ol. Teşekkür ederim. İyi toplantılar. Senin ben validenin leşini... İşte durumlar böyle. Görünüşe göre Putin yayılmacı politikasından vazgeçmeyecek. Aslında yayılmacı politika demek bayağı bir yanlış olur. Neden mi? Sizlere Yusuf Kayaalp bakış açısıyla Rusya'nın bu saldırgan tavırlarını mantıklı bir şekilde açıklayayım mı? Hay hay. Konu Rusya-Ukrayna savaşı değil. Etrafı NATO devletleri tarafından çevrelenen bir Rusya var ve kendisini tehdit altında hissediyor. Aslında yaşanan bu olaylar Soğuk Savaş'ın hiçbir zaman bitmediğinin bir göstergesi. Ukrayna gibi ülkeler iki tarafın ortasında kalıyor ve kendisine bir çıkış yolu bulmak için iki taraftan birinin gölgesine sığınmak zorunda kalıyor. Çok kutuplu dünyada artık savaşlar vesayet şeklinde yapılıyor. Bölgenin büyük oyuncularından olan Rusya'nın tek derdi A B D ve destekçilerine karşı diş bilemek. Ülkeler böyledir. İnsanlar gibi kişilik ve karakterleri olmaz. Denge politikası izlemek zorundadırlar. Bakın Türkiye'ye, A B D tarafından kendisine zarar verildiğini gördüğü an Rusya ile S dört yüz anlaşmasını yaptı. Neden mi? Nedeni çok basit.
Siz müttefikim dediğiniz ülkenin size zarar verdiğini görmeye başladığınız an düşmanımın düşmanı benim de dostum dersiniz. Bu bir güç savaşı. İki taraf da karşılıklı olarak çıkarlarını korumak için strateji izliyor. Rusya'nın derdi Asya ve Avrupa'da etkin konumunu devam ettirebilmek. A B D'nin derdi ise Avrupa Birliği'ni destekleyerek Rusya'ya karşı bir tampon kullanmak. Bunu da NATO sayesinde yapıyor. Bu güç savaşının ortasında kalan Ukrayna gibi devletlerden biri de Türkiye. A B D ekonomik olarak dünyanın en güçlü ülkesi ve size uygulayabileceği çok fazla koz bulunduruyor elinde. Ekonomik olarak zaten bir savaşın içindeyiz.
Doğrudur.
Rusya ise yanı başımızda. Ekonomik gücü olmasa da askeri gücü yüksek bir devlet. Ve inanın o da en az Amerika Birleşik Devletleri gibi çakal. Çıkarın uyuşmadığı yerde size hemen satabilecek bir yapıya sahip. Gerçi her ülkede öyle. Aslına bakarsanız Türkiye ile Rusya sıkı bir müttefik gibi bir izlenim verse de sahada pek çok yerde farklı güçleri destekliyor. Türkiye Ukrayna hükümetini desteklerken Rusya Donbas'lı milisleri destekliyor. Libya'da da aynı şey karşımızda ve tabii ki Suriye'de. Evet, Azerbaycan'da da. Sonuç olarak umarım barış kazanır da bütün insanlık bunu... <laughs> Tamam tamam. Kahpe bir dünyadan çok fazla şey istiyoruz. Tarihteki ünlü liderleri konu aldığımız serimizin ikinci kitabı Cengiz Han ve Kurtları'nı şimdi bütün dijital kitap platformlarında bulabileceksiniz.
Evet arkadaşlar, görüşürüz, bay bay.
Metehan birinci yılını devirdiğinde çok güzel geri dönüşler aldık. Eğer Cengiz Han'ın da hayatını akıcı bir dille okumak isterseniz size aşağıda verdiğim linklere
Hadi görüşürüz. Bay bay.